Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, Türkiye'deki en son zamlardan sonra elimdekiler bahsediyorum. En son zamlardan sonra bakalım şu anda Gürcistan'da da fiyatlar aynı yerinde duruyor mu yoksa buraya da zam gelmiş mi? Şu anda geldik Tiflis'in en büyük alışveriş merkezi East Pointi. East Pointi alışveriş merkezine. Burada bakacağız fiyatları ve sizlere söylemeye çalışacağız. Hadi gidiyoruz alışveriş merkezine. Evet. Gürcistan fiyatları da böyle. Romex 256. Böyle. Burada kulaklıklar var. Ne var? 14 Plus. Mini. 1800 lira. Ha bir de bunların aldıklarının %11'ini geri alabiliyorsunuz. Böyle 14 Pro Max. Hızlı hızlı geçeceğim. Gördüğünüz gibi iPhone'ların fiyatları karşılaştırmasını yapacağım. Hepsi aklımda ezbere olmadığı için sizlere böyle konuşuyorum. Bak 4000 lari çarpı kaçtı? Şu anki kurla şuralarda bir yerde yazıyor. Artı 20.000 TL vergi ödeyerek onu buraya kaydetmek mantıklı mı? Sizler söyleyin. Hala yurt dışından telefon alınır mı? Yurt dışı dediğim Gürcistan'dan telefon alıp getirilip kaydettirmek mantıklı mı? Lütfen yorumlarda yazın, belirtin. Ona göre konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Böyle araya kattım. Bunları da çektim. Acer 1200 lari. Özellikler burada yazıyor. Şöyle.